Gerçek hayatta düşmanlar. Mine ve Alya dizi setinde selam bile vermiyor. Not: Bu içerikte yer alan tüm olaylar kulis dedikodularından ibarettir. Kesinlik taşımamaktadır. Uzak Şehir dizisinde izleyiciler ekran başına geçtiğinde Mine ve Alya karakterleri arasındaki kıyasıya rekabet izleyenlerin nefesini kesiyor. Dizideki bu gerilim ekran karşısında her ne kadar senaryonun bir parçası gibi görünse de setten sızan kulis dedikodularına göre işler kamera arkasında çok daha çetin geçiyor. İddialara göre Mine rolünü canlandıran Deniz Kaya ile Alya karakterine hayat veren Sinem Ünsal arasında aylar öncesinden başlayan soğuk savaş artık setin havasını bile değiştirmiş durumda. Gerçek hayatta düşmanlar söylemi son haftalarda dizi ekibi arasında neredeyse doğruluğu tartışılmayan bir konu haline geldi. Geçmişten bugüne gerilim. Aslında bu gerginliğin tohumları dizinin ikinci sezon çekimlerine başlanmadan kısa süre önce atılmış. Geçen yaz Bodrum'da düzenlenen dizinin tanıtım gecesinde iki oyuncunun fotoğraf çekimi sırasında birbirlerine mesafeli durdukları dikkatlerden kaçmamıştı. O geceye tanık olan bazı davetliler, "Deniz, Sinem'e göz ucuyla bile bakmadı" diyerek bu soğukluğun çok önceden başladığını söylüyor. Kulis kaynaklarına göre kavganın fitilini ateşleyen olay, ilk sezon finalinin ardından yaşanan sahne kesme krizi olmuş. İddialara göre final bölümünde Alya karakterinin öne çıktığı sahnelerden bazıları kurguda çıkarılmış ve yerine Mine'nin diyalogları eklenmiş. Bu değişikliğin kimin talebiyle yapıldığı hala gizemini koruyor ama Sinem Ünsal'ın bu duruma oldukça içerlediği konuşuluyor. SetArkası savaşları. Setten gelen haberlere göre bu iki isim artık neredeyse hiç selamlaşmıyor. Aynı sahnede olmaları gerektiğinde yönetmen motor demeden önce göz göze bile gelmedikleri söyleniyor. Hatta geçen ay Mardin'de çekilen düğün sahnesinde Deniz Kaya'nın prova sırasında Sinem'in söylediği repliğe "Sen böyle oynarsan sahne çöker" dediği ve bu sözlerin ortamı buz kestiği iddia ediliyor. Bir set çalışanı ikisini yan yana getirip poz çektirmek neredeyse imkansız. Çekimler biter bitmez biri makyaj odasına gidiyor, diğeri direkt karavana kapanıyor diyerek durumu özetliyor. Özel hayat dedikoduları. Dedikodular bununla da sınırlı değil. Magazin kulislerinde dolaşan bir başka iddia gerilimin arkasında özel hayat çatışmaları olduğu yönünde. Sinem Ünsal'ın geçtiğimiz aylarda uzun süreli ilişkisini bitirmesi kulislerde çok konuşulmuştu. Ayrılığın tam da dizinin yeni sezon çekimlerine denk gelmesi bazı set çalışanlarının kafasında acaba Mine rolündeki Deniz Kaya ile eski sevgilisi arasında bir şeyler mi oldu sorusunu uyandırmış.
İddialara göre Deniz Kaya'nın adı da kısa süre önce tanınmış bir iş insanıyla anılmış, bu ilişki ise Sinem'in eski sevgilisinin yakın arkadaşıymış. Magazin basını bu karmaşık ilişki ağını çözmeye çalışırken ikilinin sosyal medyada birbirlerini takipten çıkması da gerginliği iyice ayyuka çıkarmış durumda. Gelecek bölümlerde bizi neler bekliyor? Senaryoya bakılırsa gelecek hafta yayınlanacak bölümde Alya ve Mine arasındaki rekabet daha da tırmanacak. Dizinin tanıtım fragmanında iki karakterin bir tartışma sahnesinde birbirlerine sert sözler söylediği görülüyor. Ancak kulislerde konuşulanlara göre bu sahne sırasında tansiyon öyle yükselmiş ki yönetmen çekimi durdurmak zorunda kalmış. Bazı set kaynakları bu sahnenin senaryodan bağımsız olarak gerçek duygularla oynandığını ve repliklerin bir kısmının doğaçlama olarak söylendiğini öne sürüyor. Eğer bu iddialar doğruysa ekran başındaki izleyiciler haftaya adeta gerçek hayatta da düşman olan iki oyuncunun yüzleşmesine tanık olacak. Magazin tahminleri, magazin yazarları ve dizi yorumcuları bu gerilimin ya dizinin reytinglerine doping etkisi yapacağını ya da yapımcıyı köşeye sıkıştıracağını düşünüyor. Hatta bazı iddialara göre yapımcı gelecek sezon için bu iki ismi aynı projede tutmak istemiyor. Kulislerde dolaşan en çarpıcı iddia ise şu: önümüzdeki ay yapılacak yeni sezon sözleşmelerinde iki oyuncudan biriyle yola devam edilmeyecek. Hangisinin projeden ayrılacağı ise şimdilik tam bir muamma. Yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın. Fikirlerinizi belirtin ve bu diziye destek verin.